Sırada iki yüz bin lira değerindeki dokuzuncu soru var. Ve soru geliyor. Uzaydan dünyaya dönüşünde inmesi planlanan yerden yüzlerce kilometre uzaktaki bir patates tarlasına iniş yapan, o sırada patates ekmekte olan bir nine ve torununun uzaylı sandığı kişi <laughs> kimdir? A. Neil Armstrong, B. Yuri Gagarin, C. Valentina Tereshkova, D. Buzz Aldrin.
Gagarin benim bildiğim de. Şimdi yüzlerce kilometre uzakta bir yere indiğine göre teknoloji olarak çok yeni bir teknoloji de değil yani. Daha şey, planlanan yerin yüzlerce kilometre uzağına inmiş. B. Yuri Gagarin son kararı. B. Yuri Gagarin son kararı.
Evet. Neil Armstrong ve Buzz Aldrin zaten aynı
Tabii onlar beraber Apollo on üçte gittiler.
uzay mekiğindeler. Yuri Gagarin uzaya ilk çıkan insan.
İlk giden şeyden, ayağa ayak basmadı, ilk giden o.
Evet. Dolayısıyla da aslında hata yapma olasılığı <laughs> en yüksek olan.
Ya mantık. Tabii. Bir de Rusların teknolojisi Amerika'dan biraz daha geri.
Evet. Hala bir jokerimiz var.
Evet, seyirci jokeri var.
Seyirci jokerimiz hala duruyor.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.